Allah'ım sen sevdiğin kuluna önce eşeğini kaybettirir sonra buldurursun. Ne olur şu Tekin girdiği yerden çıksın ya Rabbim. Sen yarattın aslında daha iyi bilirsin ama vallahi iyi kalpli bir çocuktur. Ferdi, ne oldu? Bir haber var mı?
Yok Gülbahar. Ne apartmanda ne kafeteryada kimse görmemiş.
Tamam o zaman polise gidiyoruz.
Dur Gülbahar, acele etme. Tekin bu dedik. Niye panik yapıyorsunuz diye gevrek gevrek gelebilir. Yarını bekleyelim. Yarın da gelmezse o zaman polise gideriz.
Babacığım ben bir koşu matmazele kadar gidip gelebilir miyim acaba?
Ne oldu kızım gecenin bu saatinde?
Eğitim sistemiyle ilgili bir araştırma yapılmış da yardım edeceğim.
Sen Milli Eğitim Bakanı mısın kızım?
Öğrenciyim baba, daha iyi bilirim ben sorunları. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Bir saat oldu hala böyle. Nasıl vurduysan Can kafasına.
Efendim tabii sırf Can değil, beyin tasına çok darbe aldı rahmetli. Rahmetli. Ah, Allah söyletti ya.
Ya beyin sarsıntı geçirtiyorsa?
Siz merak etmeyin efendim, bu alışıktır bu. Bak en son kavgamızda aldım ben bunu, dolabın içine soktum, güm güm vurdum. Metal dolap yamuldu, bunun kafaya bir şey olmadı ya. Kalındır bunun kafası.
Gül geldi. Oğlum ben sana kaç kere söyledim ha. Ben aradığım zaman o telefon ne olursa olsun açılacak diye kaç kere söyledim Can. Allah'ım ya, ne haber Mati? Merhaba muhtar. Dayım da buradaymış. Dayı? Ne oldu? Dayı? Baygın.